Ah, yeniden bir gün devirdik be. Evet, sayılır yani. Of, bakalım ne var ne yok. Kanalın durumlarına bakalım. Bunu da çıkartayım üstüne. Aman tanrım. Bu gerçek. dört yüzüncü videoyu koymuş Mehmet. Ah, çok güzel. Aman tanrım. beş bin abone olmuşuz. Ah, çok güzel. Aman tanrım. Ah, daha yılbaşına gelememişiz. Ben seni bugün sizlerle birlikte bir vlog çekiyoruz. Neden bu vlogu çekiyoruz? Siz de çekiyorsunuz. Eee, bu vlogu çekmemin nedeni... Burada sesim çok mu yüksek gidiyor lan? Bu vlogu çekmemin nedeni, ee, dört yüz video koyduk. Ulan beş ayda dört yüz video aslında biraz kötü ama yani yüz video daha doğrusu. beş ayda yüz video. Çok az. Neyse. dört yüz, dört yüzüncü videomuzu Mehmet koydu. Mehmet'e. Ee, teşekkürler Mehmet'e. Ve beş bin aboneye ulaştık. Öh. Ee, Mehmet'in videosunu izleyenler biliyordur. Ee, çekiliş yapacağım. Ee, ama sadece dört yüzüncü video için değil. beş yüz, ay beş yüzüncü video için. <laughs> beş bininci abone için de çekiliş yapacağım. Ve yılbaşı için de çekiliş yapacağım. Ee, hepsi için çekiliş yapacağım. Daha doğrusu hepsi için sırayla çekiliş yapmayacağım. Hepsinin çekilişini birleştireceğim. Ve müthiş bir çekiliş ortaya çıkacak. Böyle bir çekilişi hiçbir kanalda daha önce görmemişsinizdir ve büyük ihtimalle göremeyeceksinizdir. Çünkü, e, kanaldan kazandığımız ne kadar para varsa veya cebimizde de artık ne kadar para kalmışsa artan, artan ne kadar para kalmışsa hepsini çekilişe yatırıyoruz. Hatta bu yıl yılbaşı indirimlerinden bile fazla oyun alamayacağım. E, çünkü para yine çekilişe gidiyor. Müthiş bir çekiliş, bir çekilişimiz olacak. Elim niye hep havada ben de bilmiyorum. Ee, evet. Yani öyle. Evet. Ee, yani evet. Bu kadar. Hadi bay bay. Ee, <coughs> bu aralar benden tam doğru düz video gelemiyordu. Ya zaten, e, bir, bundan bir önceki çektiğim vlogda ben size söylemiştim. Videolarda salaklıklar, saçmalıklar olacak. Lan saçlarım durmuyor. Ee, böyle şey delikanlı olayım şöyle. Çok değil. Böyle olayım hatta. Besleme gibi. Çok neyse aman. Ee, <laughs> video boyunca saçımı düzelteceğim. Evet, ne diyorduk? Çekiliş, e, epik bir çekiliş olacak. Mehmet söylemişti, Minecraft çekilişi olacak. Hatta çekilişe istediğimizden daha fazla insan, yani umduğumuzdan daha fazla insan katılırsa bir çekiliş daha yapacağız falan filan demiştim. Ee, Çekiliş yani ya. Çekiliş yaklaşıyor, geliyor. Çekiliş lan, çekiliş. Çekiliş bir hafta sonra bugün koyarım çekiliş videosunu. Ee, yani bir hafta sonra bugün çekiliş. Bugün bir hafta sonra bugün çekiliş videosunu koyarım. Olmadı bir hafta sonra yarın koyarım. Ee, onun dışında ee, söylemek, ha, birkaç açıklama falan yapayım. Camtasia, e, Camtasia'm bozulduğundan dolayı ve mikrofonum da bozulduğundan dolayı bir süre videom gelemem, videolarım gelememişti. Camtasia neden bozuldu? Çünkü Camtasia'nın recorder'ıyla böyle bir kırk dakikalık video falan çekmiştim. Sonra video e, bozuk oldu falan. O, oradan sonra Camtasia bir kafayı yedi. Silip baştan yükledim falan işte, e, ayarları falan yaptım. Zaten artık Sony Vegas falan kullanacağım. Sonunda Sony Vegas. Fuck yeah. Eee Modern Warfare serisi bu arada bitti ama videolarını daha koymadım. Çünkü e, elimde ham videoları ren-, rendeleyemedim daha. E, ne zaman koymaya başlarım emin değilim. Daha aklımda birkaç özel fikir var onu koymadan önce. E, sonra işte başka videolara falan geçeceğim. Hani mini, mini oyunlar çekecektim ikinci kanalda. Ona yakında başlarım. E, biz tam olarak daha toparlanamadık. Çok o kadar iyi bir kanalız ki. Böyle bir, yani hiç beş kişi, ay alt, beş kişi kanalda ama beşimiz de beş kişi de video çekemiyor yani, öyle bir grubuz. Zaten bütün grubu kovacağım, hatta kanalı da kapatacağım belki bu saçmalık yüzünden. Hep herkes zaten Skype'da bana aynı şey yazıyor. Abi beş kişi değil misiniz? Kanala video koyamıyor musunuz falan. İşte benim grubum böyle. Ee, yani Mehmet adam akıl, bir dakika. Ha, Skype'dan yazmıştı, pardon. Mehmet e, işte elinden geldiği kadar çekiyor. Onun pro- problemlerini zaten biliyorum. Enes e, geçmiş olsun diliyorum. Eli yanmıştı. Furkan'dan hiç haberim yok. Mert'ten hiç haberim yok. Ee, yani eli yanmış mıydı lan? Eli yanmış mıydı? Neyse işte. Ee, Furkan ve Mert'ten hiç haberim yok. Valla bilmiyorum yani. Onlar artık bir şey de söylemiyorum. Ee, <laughs> İleride kanalda iki kişilik yer falan gerekebilir. <laughs> Kanalı bayağı kalabalıklaştıracağız yani. Yoksa gördüğünüz gibi video gelmiyor kanala. beş kişilik kanala video gelmiyor. Çok akıllıca. Ben sınavım olduğu zaman bile video koyuyorum ama Bunların umurumda değil. Kendi grubumdakileri de burada eleştiriyorum. Yüzlerine söyleyince hani pek takmıyorlar bazen. Yani takıyorlar da taktıktan sonra pek bir şey olmuyor. Neyse ya. Ne diyorum ben? Ah, bari ben elimden gelebildiği kadar ee, video şey yapayım. Elimden gelebildiği kadar video koyayım. Ee, çünkü ben de yeni, yeniden yeniden şey e, siz nasıl diyor e, sıkıntıya gireceğim ve video koyamayacağım. O yüzden hani videoları erkenden çekeyim belki. Hani yedekte bile video olsun ki şey olmasın. E, kanal boşta kalmasın. İlla ki boşta kalır bizim kanalımız, biliyorsunuz. üç yılda anca dört yüz video. Ah, bir buçuk yıllık kanallar var. Bizi geçmiş yani. Bir buçuk yıllık diyorum. Hatta bir yıllık kanal, bir yıl olmayan kanallar var. Bizi geçmiş video, video sayısında. Yani ki beş aylık kanallarda abone olarak bizi geçiyor. Onlara da bir şey demeyelim de yani. Hile kullanmıyoruz diye. Neyse ya, boşver. Ee, yakında bu ne? Ha, yakında e, dediğim gibi çekilişimiz olacak. Ee, ve ha yakında hani Mert'le bir serimiz vardı şeyi e, canlı, yani bizim kanaldan Mert'le, şey kuzenim olan Mert'le değil. E, canlı yayın kanalımızda korku oyunlarının videolarını çekiyorduk ve o son e, Outlast'ın sonuna gelince e, ben çekeceğim demiştim ve hala çekmeye başlayamadım. Ama artık başlayacağım. E, ben de Slender Arrival çekeceğim. <laughs> Korkuyorum. <laughs> Biraz kameramı ayarlayamadım. Zaten kameramın kalitesi acayip derecede düşüyor. Biliyorsunuz zaten. O da yeni kulaklık aldım. Daha doğrusu yani babam almış. Teşekkürler ona. <laughs> Buradan teşekkür ediyorum. <laughs> Babama buradan teşekkür ediyorum. Ay çok aptalca. Neyse. Aman tanrım. Ee, mikrofonum bozulmuştu. Zaten bu kulaklığın gelmesi iyi oldu. Çünkü yakın zamanda mikrofon alamayacaktım. Paramı çekilişlere yatırdığımdan dolayı. Ve birazcık da Steam oyunlarına. Neyse. Ee, o, bu ben Call of Duty serisinin yanında bir şey daha çekmek istiyorum. Yani Call of Duty'leri bildiğiniz gibi tam olarak çekip koyduğumdan dolayı yeni bir şeye başlamak istiyordum. Ee, büyük ihtimal Anomaly Wars North veya ne bileyim Anomaly Wars North ve yerine ne çekebilirdim? Bir dakika, unuttum şu an. <laughs> Aptallık böyle bir şey işte. Ee, Anomaly Wars North çekeceğim. Ha, e, Enes döndükten sonra Pokemon serimize devam edeceğiz. Pokemon üç D serimize. Ben bir de yanında hani belki ilgi olur diye Pokemon şey çekebilirim. Ee, Black and White. Sonra belki o tutarsa ikincisini falan çekerim oyunun. Ee, Hat ve ikinci kanalda büyük ihtimal Pokemon Fire Red falan çekebilirim. Hatta canlı yayınlarda Pokemon Emerald'da çekebilirim. Bayağı Pokemon'lara yardırmak istiyorum çünkü hani zaten seviyordum da hani pek böyle izlen, izlendiğini bilmiyordum. Pokemon üçte Y N S'de çektikten sonra bayağı tutulduğunu gördüm. Bizim seyircilerimiz en azından sevdi. O yüzden Pokemon tarzı şeylerde akabilirim. Ama hani fazla ağırlık vermem çünkü bayağı ağırlık verdiğimiz oyun Minecraft ve benim artık hani, e, serili video oyun olarak kendisi seri olmuş oyunları çek, e, önem veriyorum. İşte ne bileyim Call of Duty olsun. Büyük ihtimal Half, Call of Duty'den sonra da Half-Life'a başlarım. Tabii Black Mesa Source olarak başlarım. E, sonra Half-Life iki falan o tarz geçerim ki e, görüntü kalitesi de güzel olsun oyunun. E, ondan sonra da işte bulurum bir oyun onlar bittikten sonra da. E, tabii bunların yanında sadece hani onları dediğim gibi seriyi bitirmeden videolarını koymaya başlamayacağımdan dolayı onların yanında hep küçük oyunlar bulurum. Ne bileyim, Anomaly Warzone dört çekeceğim Call of Duty'nin yanında. O bittikten sonra büyük ihtimalle Red Alert üç Uprising çekerim. Ee, sonra da artık yine bir oyun bulurum. Ee, böyle işte. İkinci kanala da mini oyunlar çekmeye başlamadım. Ee, başlayacağım. Ha, bu arada bu videonun altında bir link, link var. Bir video linki. Manyak Çocuk diye eski bir saçmalamamız vardı. Eski izleyenlerimiz bilir. Kanalı eskiden, çok eskiden takip edenler bilir. Ee, ona geri dönebiliriz. Ara sıra böyle videolarını çekebiliriz. Saçmalama yani bildiğimiz hani, ee, sırf saç oyunla alakası pek olmuyor hani, e, ama saçmalıyoruz. Ee, ona ara sıra videoları gelebilir onun. Ee, ama tabii bu videonun, e, videonun altında o link var. O linkte o videoya gelen like sayısına göre yapacağız. Ee, hani bakalım istek var mı ona göre, yoksa yapmayacağız. Ee, e, başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yok işte. Şöyle bir özet geçeyim. İşte oyunlar hakkında söylediklerim bildiğiniz şeyler. Furkan ve Mert'ten haber yok demiştim. Enes geçmiş olsun kanka. Mehmet e, video elinden geldiği kadar çekiyor bu aralar, iyi Mehmet. E, zaten o her zaman iyiydi. Bu kanalın şeylerindendir o. En üst, en üstünde olan insanlardandır benim için. E, sonra e, işte Anomaly Wars'un çekeceğim falan. E, seriye ilk oyundan başlayacağım. Ve e, heh, Slender videoları gelecek şeyde. E, canlı yayınları olacak. Zaten canlı yayın olduğu zaman ben büyük ihtimal YouTube'dan yazarım. Neyse neyse neyse.
Ha bir de dört yüz, dört yüzüncü video, beş bininci abone ve yılbaşı için müthiş bir çekiliş geliyor. Wow. Tamam. Sanırım başka bir şey kalmadı. Ee, aslında özet geçince o kadar kısa oldu ki videonun özeti, yani bir dakika ama video on iki dakika oldu. on üç, on üç olduğunda bitireceğim. Her neyse sayın seyirciler, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın seyirciler. Mehmet, bu çıkışı unutma. Ben Semih ve yanımda hiç kimse yok yani. Ben Semih ve Semih Kaçar. Hadi bay bay, hepinizi seviyorum.